Eğitimci, felsefeci, psikolojik danışman, aynı zamanda edebiyatçı. Altıncı kitap Ayşe Ünüvar. Ayşe Ünüvar, Konya'nın Seydişehir ilçesinde eğitimcilik yapan, taşrada edebiyat nasıl yapılırmış Türkiye'ye gösteren harika bir yazarımız, eğitimcimiz. Ayşe Ünüvar'ın en çok hoşuma giden bu kitabın ön sözünü okurken sözü şu oldu. Diyor ki Ayşe Ünüvar, aşkın ancak aşığa yakışacağını, aşığınsa hak isterse aşka düşeceği inancından vazgeçmeden eserlerini kaleme almaktadır diyor. Ne güzel. Ve burada Ayşe Ünüvar, hikayemin incindiği yerdeyim. Çünkü o kadar güzel ki içeriği beni alıp götürdü. Bu kitabında yirmi altı tane harika böyle şiir tadında, aslında şiir değil mi de gerçek bir öykü tadında ama şiirsel üslubu çok güzel kullanmış. Çok harika bir eser ve ilerleyen süreçte Ayşe Ünüvar ismini çok daha fazla duyacak Türkiye, onu söylemek istiyorum.